Sultan ikinci. Bayezid bugün Yunanistan sınırları içerisinde kalan Dimetoka'da bin dört yüz kırk yedi yılında dünyaya gelmiş ve annesi Gülbahar Hatun, babası bildiğimiz gibi Fatih Sultan Mehmet'tir. bin dört yüz elli dört yılında henüz yedi yaşındayken Amasya'da Sancakbeyi olmuş. Bildiğiniz gibi Osmanlı şehzadeleri devlet yönetiminde tecrübe kazanmak amacıyla sancağa çıkarlardı. yedi yaşındaki oğlunu Fatih Sultan Mehmet sancağa lalalar eşliğinde gönderirken onun devlet tecrübesi kazanmasını amaçlamıştı. Tabii ki Amasya Sancak Beyliği yirmi yedi yıl sürmüştür. otuz dört yaşına kadar, babasının ölümüne kadar Sancak Beyliği yapmıştır. Orada hem lalalarının ve hocalarının eşliğinde devlet tecrübesi kazanmış, hem kültür e, çevresi oluşturmuş, etrafında şairlerle bir edebi muhit oluşturmuş ve şiirin dışında, belagatın, edebiyatın dışında hatla ilgilenmiş, Şeyh Hamdullah'tan hat dersleri almıştır. Yine kemankeşlikle, okçulukla ilgilenmiş, keman yapımında ustalaşmış, okçulukta ustalaşmış, musikide ilerlemiş, ünlü bir hattatın elinde hat icazeti almıştır. Bilindiği gibi Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz seksen birde vefat etmiş ve o gün hayatta olan büyük oğlu Sultan ikinci. Beyazıt ve küçük oğlu Sultan Cem, e, tahtın iki varisi, tahtın iki adayı olarak İstanbul'a hareket etmişler. Sultan ikinci. Bayezid, Cem'den daha önce Osmanlı tahtına, payitahta ulaşmış ve Osmanlı tahtına oturmuştur. Cem Sultan ise kendisine daha geç haber verildiği için e, taht mücadelesine girişmiş, topladığı kuvvetlerle bildiğimiz gibi Bursa'yı ele geçirmiş, adına hutbe okutmuş ve para bastırmış, adeta padişahlığını ilan etmiştir.